Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle şalvar dikeceğiz. Benim kumaşım 1.50'ye 1.50 kestim şu şekilde, böyle üçgen bir şekilde katladım. Şöyle bakalım, kameramızın aldığı şekilde göstereceğim. Yani ben kumaşımı üçgen bir şekilde katladım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu da kenarları, şöyle göstereyim size. Şöyle. Evet. Şimdi öncelikle kiloş etek keser gibi buradan belimizi ayarlayacağız arkadaşlar. Benim keseceğim bel 100. 100'ü 3'e bölüyorum. 33 yapıyor. Kiloş etekte olduğu gibi bu köşeyi, burayı merkez alıyoruz. Buradan aşağıya 33'ü buluyoruz arkadaşlar. 33, 32 yapalım. Hatta şöyle 30 yapalım. Lastik katlama payımız da var. 30 yapalım. Lastiğini kendinden yapacağız şalvarımızın. Şöyle kiloş etek yapar gibi 30'dan buluyoruz. Şöyle. Şöyle belimizi kesiyoruz, çiziyoruz arkadaşlar. Çizdiğimiz beli bir ölçüyoruz kaç geliyor diye. Kumaşımız iki kat, ikiye katladık. Evet, 100 geliyor arkadaşlar. Eni 150, boyu da 150. Kumaşımı çapraz katladım. Buradan belimi buldum. Belimi kestim. Çok kolay bir şalvar arkadaşlar. Bakayım şöyle gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Şuradan belimi kesiyorum. Kumaşım da çok güzel. Şalvara çok uyumlu, tiril tiril. Yaz için ideal bir kumaş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi belimizi kestik. Şimdi diğer köşelerimizi katlıyoruz. Şöyle bacaklarımızı keseceğiz, ayak yerlerimizi. Şuradan bu köşeyi de getiriyoruz. Üstüne koyuyoruz. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Şöyle gözüküp gözükmediğine bakayım. Buradan da ayağımızın geçeceği yerleri keseceğiz şuraları arkadaşlar. Burayı da 15 santim yüksekliğinde yapıyorum şöyle. Ya da şöyle 20 mi yapsak? 20 yapalım şöyle. 20 göze daha hoş geliyor. Şuradan şöyle ikisini birden keseceğiz arkadaşlar. Evet. Çok değişik güzel bir şalvar olacak. Bunu da buradan böyle kestik arkadaşlar.
Şimdi açıyorum şalvarımı. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şalvarımız böyle olacak. Ayak yerlerimiz burası olacak. Şu yanı böyle dikeceğiz arkadaşlar. Diğer yanımızı da dikeceğiz. Sonra böyle giyeceğiz şalvarımızı. Şimdi hep birlikte dikmeye gidelim arkadaşlar. Ben dikip geliyorum şalvarımı. Evet arkadaşlar, ben şalvarımın yanlarını diktim. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey çıktı ortaya. Şimdi hep birlikte lastiğini dikelim. Lastiğini hazırladım. Şöyle. Lastiğini takacağız overlock'ta. Şalvarımızın dikişinin lastiğimizin dikişine denk getireceğiz arkadaşlar. Lastiğimizi çekerek kestirmeden takıyoruz. Evet arkadaşlar. Çok kolay, pratik. 5 dakikada kesip dikeceğimiz şalvarımız hazırlanıyor. Dikişini dikişine denk getiriyoruz her zaman olduğu gibi. Lastiğimizi kestirmeden, lastiğimizi çekerek, kumaşımızı alta vererek lastiğimizi takıyoruz arkadaşlar. Çok güzel, kolay, pratik bir şalvar olacak. Ben de daha önce bu modeli hiç dikmemiştim. İlk defa bu modeli dikiyorum arkadaşlar. Hep birlikte bakacağız nasıl olacağını. Evet, lastiğimizin dikilmiş hali. Gördüğünüz gibi. Düz makinede bunu katlayacağız ve şöyle ayak geçecek yerlerimizi katlayacağız. Şalvarımız bitecek arkadaşlar. Düz makineye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi düz makineye geldik, oturduk. Makinamızı açtık, iplerimizi siyaha çevirdik. Ve lastiğimizi kapatacağız arkadaşlar. Belimizin lastiğini bu şekilde kapatacağız. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar. Lastiğimizi kapatmaya devam ediyoruz. Lastik kapatırken her zaman dikişleri dikişin üzerine getirip kapatıyoruz. Dönük olmaması için. Evet. Harika bir şalvar olacak arkadaşlar. Kumaşımız da şalvara çok güzel gitti. Evet, şalvarımızın beli hazır. Gördüğünüz gibi. Şimdi paçalarımızı kıvıracağız. Şöyle. Dikişin olduğu yerden başlıyorum. Paçalarımı kıvırıyorum arkadaşlar. Önce ince, sonra biraz daha kalın bir şekilde katlıyorum. Kumaşımız naylon, dökümlü, çok güzel bir kumaş. Yani jarse cinsi. Şalvara çok güzel gitti. Tiril tiril, yaz için terletmeyen. Evet, diğer paçamızı da dikiyoruz. Arkadaşlar bakın. Önce ince kıvırıyoruz. Sonra biraz daha yarım santimden kıvırıyoruz. Sonra 1 santim dikmeye başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, şalvarımızın dikimi bitti. Şimdi mankene giydiriyorum. Mankenin üzerindeki görünümüne hep birlikte bakıyoruz arkadaşlar. Şalvarımız hazır. Evet arkadaşlar, bu da şalvarımızın bitmiş hali. Çok güzel, gördüğünüz gibi. Desenleri, beli, arkadan görünüşü. Şöyle çok güzel arkadaşlar. Evet. Şalvarımızın bitmişi. Evet arkadaşlar. Benimle birlikte şalvar dikmek istiyorsanız kanalıma bekliyorum. Abone olup yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar.